Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir silahla karşınızdayım. Yeni bir silah gelmişti arkadaşlar. HK416 bir şey değil ha. HK416
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz.
yani M416 gibi bir şey. Ben M416 diyorum çünkü tıpatıp M416'ya benziyor. Benim anlamadığım konu şu. Tamam. Bu silahla bu silah arasında ne fark var bilmiyorum. Yani aynı değil mi arkadaşlar? Bakayım bir, ben mi yanlış mı? Bak bu silahla M416 ile bakın. Bununla desensiz hali var mı? Ha çok yani fark etmiyor. Ha, bakayım bir. Ha. Bence bununla bu aynı gibi mi geliyor arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum? Bakayım şöyle. Şöyle gel.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Saldırı tüfeği. Tamam mı? En altta. Yani bununla bunun arasında fark sadece biraz güzel. Tamam, biraz farklı olmuş arkadaşlar. Neyse ben bu kez M416 buna diyorum. HK 406 ya. M416 ben buna diyeceğim. Çok güzel. Tıpatıp aynısı zaten. Şimdi bunu zaten yükseltmiştik. Şöyle. Son bunu ben buraya yükseltmiyorum bunlarda. Öldürme eşyası yani öldürme eşyası yani kendi klasmana göre güzel. Yani efsanevi kategorisinde güzel. Sıkıntı yok. En azından bir diyor ki ben buradayım diyor. Şimdi ben direkt bunu 50 seviye yapmıştım. Şöyle bakalım. Ben bunu 50 seviye yapmıştım. 52 level olmuş ama bu arada. Görünümü dediğim gibi M416'ya benziyor. Desen yapacak mıyız? Bence bu güzel olur mu? Bence güzel olur. Bence. Aslında şu desen aynen. Uf. Bunu yapacağız. 95 level'e kadar kasacağız. Ben bunu kasacağım. Sıkıntı yok. Ben bunu kasacağım. Yani 95 level'e kadar kasacağım. Şunu alacağım arkadaşlar. Şu güzel. Yani şu da güzel. Aa şununla şunun arasındaki fark bir şey yok. Yani bu tam 75 level. Bence 75 level uygundur. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Dediğimiz gibi şimdi oyunda bunu test edeceğiz. Nerede test edeceğiz tabii ki de? Sıcak bölgede test edeceğiz. Bu muydu? Buydu. Bakayım bu. Bu sıcak alan değil. Ha şuydu pardon. Tamam. Tamam sıcak bölge. Tamam. Şimdi bunu burada deneyeceğiz. Nasılmış diye bakalım.
Sikmeseler bari.
Şimdi dediğimiz gibi bir de bunu deneyeceğiz. Bu silahı deneyeceğiz. Buna geldik mi? Dediğim gibi M700'ün görseli güzel ama. Bu silahın görseli güzel. Bu premium'da haberiniz olsun. Bu premium alanlar için bu silah. Gerçi Baksana aga. Bak bu da ultra. Mesela ultra kategorisinde ölüm duyurusu bence güzel. Bak ultra kategorisinde 10 numara 5 yıldız. Ah. Güzel. Ne? Bunlar namlu adı abi de. Namlu abi de iyiyiz. Tamam, sıkıntı yok. Öyle de böyle yakında tak diye böyle. Bu pek önemli değil. Bize şuraya kadar önemli olsa yeter yani. Şuraya kadar yeterli yani. Haberiniz olsun. Burada ne? Bu da desen. Gene bizim evde kıyamet kopuyor. Allah'ım. Tamam. İnşallah sıcak bölge başlar. Dediğim gibi arkadaşlar burada tekrardan anımsatıyorum. Emülatör oynayan arkadaşlar eğer ekibi yoksa benimle birlikte ekip olabilirler. Ekip arıyorum böyle videolarda ya da turnuvaya girecek ekipler arıyorum dediğim gibi. Bu arada kostüm de 10 numara 5 yıldız yapışmış. Yani söyleyeyim. 10 numara 5 yıldız. Yani tam alevli alevli, desenli desenli. Baksana şuradan alev çıkıyor. Yani şeydeki şey gibi. Neyse PUBG'de şey gibi. X3 gibi. Çok güzel. Yani inşallah böyle devam ederler. İnşallah böyle devam ederler dediğim gibi. Hemen kısa kısa hızlı hızlı silahımızın zevkini alalım, tamam mı? Keyfini alalım. Tabii ki de deseni bunu yapacağım için. Anlam silahım. Ha, tamam.
<laughs> Ibu.
Oh hey.
Na wetin I Ibu. J the white blood strike go.
Şimdi silahımız tam güzel yakışıyor, tam bize göre. Bakın şöyle.
Ibu.
Oh hey.
Ibu.
Davay davay. Davay. Hemen silahımızın tadına bakalım.
Boom. Ibu dua. I dey see una, I dey see una do like
Oo sıfır sekme. Oo sıfır sekme.
bam.
Sıfır sekme. Şarjör 60 kolay değildi.
What happened?
Mission engaged. Changing mag.
Ben de 67 vardı. Nereden lan bunlar? Güzel.
Mega kill!
Az kalsın ölüyordum. Az kalsın ölüyordum ama kendimi kurtardım. Sıkıntı yok. <laughs> Bir şey diyeyim mi?
Unstoppable!
Bu silah bayağı güzel.
Wicked sick!
Konusunda çok iyi.
Taking fire! Wicked sick!
Bu böyle bir şey beklemiyordum. Bundan sonra favori silahım ben dediğim gibi 70.
Ibu. Ibu.
Wicked sick!
I
Favori silahım arkadaşlar.
Ibu.
Artık favori silahım bu. Baksana şunun güzelliğine.
Ibu.
Changing mag. Stay out of sight.
Gel buna.
Target data deleted.
<laughs> Ibu.
Nazar değdi. Nazar değdi. Tamam.
<laughs> I
Ha. Ne yapsak sıkıntı yok. 33 mermimiz var.
Target data deleted.
Evet. Şunun sesini bir kapatayım. Heh. Tamam. Tamam. Gel buraya. Arkadan biri var buraya.
Changing mag. Stay out of sight. Thunderlight, disperse.
20 şarjörümüz kaldı. Vaa, tek. Tek mermiyle, tek mermiyle. Güzel. İçeri.
Coordinates exposed. Plan.
Güzel, güzel, güzel. 10 numara. Gel buraya.
I'm reloading.
İntikamımı alırım. Sen beni öldürmüştün. Gel buraya. Nerede bu? Burada biri var. Kokusunu alın. Kaçtı. Bunlar da bunlar. Benim kim çaldı? Bunlar iki kişiler mi lan?
Light 'em up.
Mega kill!
Biri beni
Unstoppable!
sıfır sekme.
Light 'em up.
Wicked sick!
Uf. Bir şey değil mi bu silah? Dediğim gibi çok aşırı iyi arkadaşlar.
Wicked sick!
Aa, resmen boş olacağım. Bir bana bomba attı arkada. Çok güzel kayıyorsun ha.
Wicked sick! Changing mag. Stay out of sight.
Light 'em up.
Ha.
Wicked sick! Wicked sick!
Oy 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 oy. Bu silah on numara arkadaşlar. Ben tavsiye ediyorum.
Enemy hit!
Ama 60'lık şarjör olsa çok güzel oldu.
Wicked sick! Wicked sick! Changing mag.
Bir tanesi de şuraya kaçtım.
Stay out of sight.
Bak, tam bir tane mermiye kalmış daha. Bu silahla herhalde MVP olurum ben.
Wicked sick!
I'm reloading.
Tamam, bu silahla MVP olurum ben. Gördüm.
Coordinates exposed.
Lan ne oradan geldin ya? Maskeden dolayı görmedim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Enemy hit.
İşte hey. İkili almadan ölür müyüm lan ben bu silahla?
Light 'em up.
Tamam. Güzel güzel güzel. Silah güzel.
Light 'em up.
Mission engaged. Thunderlight.
Light 'em up.
Bayağı güzel. Bakalım kaç kilo alacağız.
Enemy
Light 'em up.
Mega kill!
Dur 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 lan. Çok yanlış şeye düştük. Bu silah bence yasaklanmalı arkadaşlar.
Enemy hit!
I'm reloading.
Ben söyleyeyim yani ha. Sıfır sekme. Burada biri var.
Kill count checks out. Target data deleted.
Ama arkamdan ben bir yerin arkasından vuruyor muyum ya? Tabii ki de vuruyorum. Niye vurmayayım?
Changing mag.
I'm under fire.
Gel buraya adamı. Süperler.
Target data deleted.
Ama işte kalkanmadı. Dua et kalkanmadı. Arkadaş ateş ettiği an o kalkanın çıkması lazım yani.
Enemy detected.
Enemy hit.
Bekliyor. Çok. Baksana sıfır sekme arkadaş.
Coordinates exposed. Executing plan B.
Sen çok.
Light 'em up. I'm reloading.
Yani normalde ikili silahı da almasını biliyorum şöyle de ama gerek yok. Niye biliyor musun?
Target data deleted.
Ben orada bir yanıldım. Çünkü bu silahla 38 kilo almışım.
Mag.
Çok güzel.
Stay out of sight.
Biraz daha alırım bence. He? Bence biraz daha alırım.
I'm under fire.
Niye benim kafamı sıkıldı?
Enemy hit.
Sıkıntı yok. Biraz daha alırız biz bunu. Uzaktan bile alırız. Ay biri bana vurdu.
Target data deleted.
Arkamda doğmuşlar. Hainler. Vatan hainleri sizi.
Enemy spotted.
Evet 5 saniye kaldı. 4 saniye. 1, 1, 2, 2. Arkadaşlar bu silah, yeni gelen silah harbiden puanın 10 üzerinden 10 net. Bu silah çok güzel. Ben size söyleyeyim. Bu kapışılır baba. Bu kapışılır. Yani bir şey diyeyim mi? Sıfır sekme. Yani bilmiyorum mobilde bilmiyorum ama emülatörde sıfır sekme ya. Bir şey deneyeceğim hemen. Şöyle. Abi sıfır sekme ya. Yani eğim olarak çok iyi. Bir dakika. Aa, silahımızı almadık. T. Heh.
Enemy hit.
Yani şey. Güzel.
I'm reloading.
Şöyle. Ama şarjörü hemen boşaltıyor yani. Çok seri hızlı vuruyor. Yani sekme olarak da evet biraz sekiyormuş bu arada. Ama
I'm reloading.
şey gibi, Uzi gibi sıkıyor yani bana bak. Ha. Uzi bu kadar seri sıkmıyor bu arada. Uzi bu kadar, bak Uzi'nin bu kadar seri sıkmadığını bak. Normalde Uzi'nin seri olması lazım ama biz Uzi'yi aldık. Bak Uzi bana bakarsan çok yavaş kalıyor. Ha bak çok yavaş kalıyor görüyor musun? Ama abi bu silah hemen bak görüyor musun?
I'm reloading.
Çok aşırı seri ya.
I'm reloading.
Yani bildiğin Uzi yani. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.